Belirli dönemlerde C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun A K P medyası tarafından hedef alındığını biliyoruz, görüyoruz. Ancak bugün ise Canan Kaftancıoğlu'na Cumhuriyet Halk Partisi içerisinden birçok kişiden tepki yağdı. Cumhuriyet Halk Partili birçok isim Canan Kaftancıoğlu'na Atatürk tepkisi gösterdi. Sözcü gazetesinden Serpil Yılmaz'a konuşan Kaftancıoğlu'na yönelik tepkilerden bazıları şunlar oldu. En sert tepkiler bunlar da kuşkusuz birçok kişi tepki gösteriyor. Canan Kaftancıoğlu da bu konuyla ilgili bir açıklama yaptı. Beni itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar dedi. Barış Yarkadaş şöyle konuştu. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin ve partimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucusudur. Adını her yerde, her koşulda onurla, gururla söyleriz. Atatürk'e bir kez daha saygı ve şükranımı sunuyor. İki eserine ve ismine her zaman sahip çıkacağımızı bir kez daha ilan ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Tuncay Özkan ise şunları söyledi. Yedi düveli geldikleri gibi gönderen odur. otuz Ağustos Meydan Muharebesi'nin doksan dokuzuncu yılı kutlu olsun. Ordular yenilir, millet yenilmez. Çünkü hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Atatürk Mihri Müşrif'in fırçasından. Atatürk soyadıyla sorunlu bir C H P il başkanı var. Konya eski milletvekili Hüsnü Bozkurt ise şunları söyledi. Mustafa Kemal'in askeri olmayı reddeden, Atatürk soyadı ile de sorunlu olan bir C H P il başkanı. Atatürk'e aften Gazi Mustafa Kemal ismini kullanmayı tercih ettiğini söyleyen C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu, kendime ait hissettiğim bir ifade. Sözcü gazetesi. C H P Trabzon Milletvekili Haluk Pekşen ise şunları yazdı. Bütün kurucu liderler siyasal tarihte soyadlarıyla yer alırlar. Bu saygınlık kimsenin lütfuna bağlı değildir. Dünyanın gelmiş geçmiş en büyük devrimcisi, kurucusu ve liderini ismiyle anmak laubaliliği hiç kimsenin ne haddi ne de hakkıdır. Atatürk'e layık olmak da bir erdemdir. Eren Erdem ise şunları yazdı. Tam doksan dokuz yıl geçti emperyalist işgal ve sömürgeciliğe karşı verilen Kurtuluş Savaşı'nın dönüm noktası olan Sakarya Meydan Muharebesi'nin üzerinden doksan dokuz yıl geçti. O büyük mücadelenin mimarları başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimizin ruhları şad olsun. Cumhuriyet Halk Partisi parlamento üyesi Çetin Çapan ise şunları yazdı. Atatürk demekten onur duyuyorum. Onur duymayanların bu onuru anlamayacağını Atatürk Türkiye'dir diyerek söylüyor. Mustafa Kemal'i Atatürk demekten her zaman onur duydum. Bu onuru yaşamaya devam edeceğim. Atatürk Türkiye'dir. Şerafettin Top Turpçu ise şunları yazmış.
C H P her göreve gelenin kendisine göre tarifler ve icatlar yapacağı, içine her şeyin atılacağı bir bulamaç değildir. Atatürk ve eserlerini beğenmeyenler kendi düşüncelerine uygun partilere ya da yeni kuracakları partilere gidebilirler. Yiğit Acar ise şunları yazmış. Baş komutanımız, baş öğretmenimiz, kurtarıcımız, kurucumuz, ebedi liderimiz, varlığımızı kendisine borçlu olduğumuz Büyük Atatürk, her gün saygı, şükran ve özlemle anıyorum. Bakın Gazi Mustafa Kemal ifadesini genelde Atatürk'ü sevmeyen, Atatürk'ü itibarsızlaştırmaya çalışan kesimler de kullanıyor. Atatürk demek istemiyorlar. Bir problemleri olanlar var yani. Bazıları da Gazi Mustafa Kemal diyor. Ama Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden gençler, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e bağlı olan insanlar her koşulda, her şartta gidip Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veriyor. Bugün insanlarla konuştuğumuz zaman ben Atatürk'ün partisi diye Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veriyorum diyor. Bunu anlamayacak kadar Canan Kaftancıoğlu bilinçsiz olabilir mi? Olamaz. O yüzden söylediği her şeye dikkat etmek zorunda. Gazi Mustafa Kemal kelimesini Cumhuriyet Halk Partisi'nde birisi kullanırsa herkes tepki gösterir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk diyoruz biz. Kendisi o şekilde konuşuyor olabilir. Bu röportajın ardından kendisi de bir açıklama yaptı. Beni itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar dedi. Sözcü gazetesini hedef aldı. Ülkemizde bugün yoksulluk, adaletsizlik, işsizlik gibi derinleşen sorunlar var. Demokrasi askıya, anayasayı rafa kaldıran tek adam rejiminin ülkemizi sürüklediği derin bir krizle mücadele ediyoruz dedi, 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 de dedi. İyi de bu yapay gündemi şu anda oluşturan iktidar mı, A K P mi? Bizzat kendisi. Ne gerek vardı böyle bir ifade kullanmaya, böyle bir söz söylemeye, Cumhuriyet Halk Partisi'ni karıştırmaya, tepki çekmeye? Kendisi zaten A K P medyası tarafından sürekli hedef alınan bir isim. Yaptığı bu açıklamalarla birlikte Cumhuriyet Halk Partililerinin de tepkisini çekmiş oldu. Yazısının devamında şunları söylüyor. Söylediklerimi ve söylemediklerimi çarpıtmanın da tek başına yeterli olmayacağı düşünülerek bir bilirkişi olarak görüşüne başvurulan kişinin bana dair verdiği C H P'ye üye bile olmaması gerekir hükmü habere eklenmiş. Bu haber aslında gazetecilik nasıl yapılmamalı konusunda dersler barındırıyor. Keşke Serpil Yılmaz toplantıyı daha dikkatli dinleyerek Kurtuluş mücadelesini ve devamında Cumhuriyet'in ilk yıllarında kalkınma devriminin nasıl başarıldığını toplantıda aynı günkü konuşmasında birkaç kez referans gösterdiğim Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu zahmet edip dinleyebilseydi. Eğer şahsımın ve partimin Atatürk'e ve Cumhuriyet'e olan bakışını daha iyi idrak edebilirdi. Bak, birçok kelime anlatabilirsiniz, birçok şey söyleyebilirsiniz, birçok icraat yapabilirsiniz. Ama söyleyeceğiniz bir kelime, bir cümle hepsini geride bırakır. İşte böyle tepki çekersiniz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde görev yapan herkes Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk diyecek. Gazi Mustafa Kemal Atatürk diyecek. Mustafa Kemal Atatürk diyecek. Ulu Önder'e bu şekilde hitap edecek. Mustafa Kemal derseniz veya geçmişte bir yazarın yaptığı gibi Mustafa kelimesini kullanıp bir film yapıp itibarsızlaştırmaya çalışırsanız herkesin tepkisini çekersiniz. Açıklaması bayağı bir uzun. Şahsımı Kenan Evren'in sözde Atatürkçülüğünden ayrıştırma çabamı bazıları anlamamazlıktan gelebilir ama başta C H P'liler olmak üzere halkımız beni de partimi de gayet iyi anlamaktadır. Atatürk'ü statik donmuş yorumlara hapseden cuntacılara ve bugünün idealler dünyasındaki şaşkınlara karşı hep ileriye bakan, aklı, bilimi ve devrimciliği öne çıkaran dinamik Mustafa Kemal Atatürk'ü sahiplenmeye devam edeceğim. Varsın hiçbir üretimi olmayan, seksen üç milyonun ortak değerlerini yüzyıllarca sömüreceği mirası sanan ve aslında Atatürk'ü anlamayı değil daima kullanmayı tercih eden birileri bundan rahatsızlık duysun. Hakikate saygım gereği toplantının ses kayıtlarının toplantıyı düzenleyenlerde olduğunu hatırlatmayı görev sayarım. Hatırlatmak isterim ki bugün fikri ür, irfanı hür kuşaklar Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandıracak, maratonda koşmaktan başka bir onura, makama ihtiyaç duymayacaklar diyor. Kaftancıoğlu'nun açıklaması aynen bu şekilde. Cumhuriyet Halk Partililerin tepkisini de gösterdik. Dediğim gibi birçok şey söyleyebilir, birçok şey anlatabilir, birçok icraatta bulunabilir ama bir kelime bütün bunları yok eder. Bizim bildiğimiz bir şey var. Altını çizerek söylüyoruz. Birileri rahatsızlık duysa da biz Mustafa Kemal Atatürk demeye devam edeceğiz. Atatürk soyadı özeldir ve Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e verilmiştir. Gelin şu an Kuzey Makedonya'da Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün babasının adına düzenlenmiş bir anı evi var. Baba Ocağı, Kocacık köyünde. Orada Atatürk yazıyor. Gazi Mustafa Kemal yazmıyor ve orada doksan yaşında, doksan beş yaşında neneler var. Dedeler var. Onlar Mustafa Kemal demiyor. Direkt Atatürk diyor. Atatürk'ün torunları gelmiş diyor biz oraya gittiğimizde. Manastır'da askeri idadi var. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri eğitimini tamamladığı lise. Manastır halkı direkt Atatürk diyor. Gazi Mustafa Kemal demiyor. Canan Kaftancıoğlu da bunu demek zorunda. Eleştiriler bu şekilde olunca da gazeteyi suçluyor. Bilmem ne yapıyor. O toplantıda neler konuşuldu. Ses kaydını kendisi de paylaşabilir. Gazetecide de tabii ki de vardır. Ama dediğimiz gibi bir kelime bütün icraatlarını, bütün faaliyetlerini, bütün sözlerini yok eder. Herkes sözüne dikkat edecek. Şu an gündem tabii ki işsizlik olması gerekir. Gündem tabii ki kriz olması gerekir. Ama yapay gündemlere bakıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinden hep birileri çıkarıyor. Yani A K P'ye malzeme veriyorlar. A K P arkasına yaslansın, bunları izlesin. Hep Cumhuriyet Halk Partisi kendi içinden bir sorunla, bir problemle gündemi değiştiriyor.